Ben değildim. Uykudan önce değildim. Yanaklarımda tuzlu bir harabe saklandı. Yalnızlığına çok kaldım. Bir beyaz kağıt bulsam kaybolacaktım. Ne diye çıktı bu trabzanlar elimden? Ne diye yağmur düştü yüzüm bilmem ki. Yediği seyrek geçerken yelkovan, sekizi hızlı vurdu kambur yüreğim. Dışarıdaki kadar misafir, içerideki kadar bark sahibi, haybeden, tek bölümlük, arkası sadece bugün, yenen bir kelimeydi, yenilen, uçlu bucaklı bir kalem. Artık bir önemi yoktu. Herhangi bir yerden kaçarken doluya basılmış olmanın, gelincik tarlalarında kaybolan kırmızı bir ekindi saçların, ağzın kurşunla çizili bir karartı, gemilerim gelmedi. Tohumun ayıbını örter yaprak, pencerelerde kaybolur gözlerin. Hiç bilmez miyim? Kabahatim özrüme yenik, kırık bir yanı dönüşüm. Yüzümün ayrılık yanıydı otobüs camları. Sadıktım gidecek kadar. Gemilerim gelmedi.
Damarlarıma su yürürken fark ettim. Öylesine değildim. Yanmıştım. Serin sandım karın değdiği her yeri. Değilmiş. Ağzı sütle yakmanın yokmuş mayaya bir faydası. Lacivert bir ağrı terlerken ayaklarında. Beraber ve solo bir türkü tutmakmış hüzün. Sokul yanıma sen. Rüzgar temelli eser. Yatağında şen olur su. Toprak çatar gövdemi usul usul. Kavalını üflerken merhametli bir masal çocuğu. Dilimde eriyip gidiyor isyan. Duman çöküyor. Yel kovalıyordu zavallı fikrimi. Ben zamanı bekliyordum. Sen sallıyordun tahta beşikte evveli. Havvadan daha az suçlu sayılmazdı bir elmanın yeşili. Ya da daha bakir ısırılmadığı zamanlar. Her bakışmaya benzeri bir etiket yükleyecek kadar yalandı avuntu. Kaybederken değildim. Sefil bir karanlık eğildi boğazıma. Bükül dedi, bükül ve unut hatırlayacaklarını daima. Bunun için mıhlıyorum tırnaklarımı kışlara. Bunun için dayıyorum bilmediğim bir ağrıyı şakaklarıma. Bunun için lüzumlu ve dahil değil artık hiçbir ayrılık sevdaya. Yangından arda kalan balçık güneşe yamanıyor. Sararıyor yaz vurgunu baharda kahverengilerim. Sana değildim. Sustu ve düştü. Betonarme sesim ağzımdan. Zebildin fakat değildin. O değildi, sen değildin. Ben denizdim. Çavlandan geçerken değdi ıhlamur yaprağına elim. Devrildim. Ben sade bir hatır kadarlıyken kahve fincanında bildim dedim ısrarla ve birdenbire değildim, değildim.